Binlerce yani. Suratına suratına bunları kazandın, bunları kazandın, bunları almak istemez misin? O kadar title yaptık.
Mehmet, selamlar herkese.
Ve Alpdoğan da tekrardan indirmiş bulunmakta.
Neyi indirdim?
Voice mod.
Nereden anladın lan?
Alpdoğan'cığım yayındayız bir yandan, haberin olsun.
Alpdoğan, voice modunun açık çünkü şu an.
Hadi canım. Komik bir şey.
Sen farkında değilsin de.
Tamam ha, yanında voice note yazıyor.
Oğlum kaç tane program var? Bu şey yani internet abi, tarayıcı kullanıyorum. Hangi tarayıcı gibi bir şey oldu bir nevi.
Aa, benim sesim
Değilmiş. Pardon, ben yanlış sesle gelmişim ya. Ben temizle geldim.
Oğlum senin zaten sesin yokmuş ki.
Evet. Özür dilerim, yayınınızı berbat etmedim umarım.
Yo yo, olur mu öyle şey ya?
<laughs>
<laughs>
Ülkece
Alpdoğan peki pasif gelir elde ediyor musun <laughs> yani?
Herkese <laughs> Herkese selamlar. <laughs>
Aleykümselam.
Yani yemek sepetine giremedin mi buradan anladığım kadarıyla.
Ben az Yok, daha mülakat var pazartesi günü, umarım şey yapacağız.
E hani geçen pazartesiydi, kandırılıyoruz.
Ay ya, dönmediler bana.
Reis hoş geldin, eyvallah, sağ olasın.
Ben Gollum taklidi yapmaya gelmiştim aslında hazır sesim bozukken. Ama
<laughs> Oğlum
Yani aslında bu sesle ilk giriş yapman daha şey olurdu
ya, yayın.
bence de evet
yani.
Evet evet.
yani. Hayır adam bir
Ben o zaman şöyle yayındayken hazır sub olayım hemen.
Aa, bütün haritaları topladım.
Ya sen ne kral adamsın.
Hemen.